Herkese merhaba arkadaşlar. Bosch seri altı varioperfect çamaşır makinesi. E, fişi takar takmaz sigorta attırıyor. E, sıkıntısıyla geldim. E, şu an makineyi çalıştırdım ben. Çalıştırmadan önce makine arka kapağını açtım, şöyle göstereyim. Öncelikle yapmamız gereken makineyi normal fişten çekmek. Daha sonra rezistansın giriş kabloları var burada. Ben şu an fişleri çıkarttım denemek için. Ölçü aletileri deneyebiliriz, ölçebiliriz ama pratik kestirmiyorum. Makine arka kapağını açıp buradaki sağda ve solda soketleri çıkartıyoruz. Makine tekrar çalıştırıyoruz. Makine sigorta attırması yüzde doksan dokuz nokta dokuz rezistans arızalıdır. Şimdi rezistans değiştirme işlemine geçiyoruz. Geleceğim de bir tane rezistans aldım yanıma. Şöyle göstereyim. Bunu takacağız oraya. Rezistans sökmemiz için elimizde bir tane on anahtar olması yeterli. Öncelikle bunu gevşetiyoruz. Ortadaki vidasını. Daha sonra R T C sensörü pense yardımıyla hafiften yavaş yavaş söküp ortadaki vidaya topluyoruz ki yumuşasın. Yumuşadıktan sonra şu araya tek elle biraz zor oluyor. Zaten rezistans görmüş olduğunuz gibi delinmiş. Yenisi takacağız bunu şimdi. Şöyle bakma soluk soluk. Evet, bir adet de metal bir parça.
Şimdi kasanın içerisinde bakalım bir şey var mı? Var, onları temizleyeceğiz. Neyse. Şöyle bir yeni rezistansımızı alalım. Görmüşsünüz gibi yeni rezistans bunda. Yani söktüğümüz zaman böyle oturuyoruz. Birebir orijinal değil ama hiçbir sıkıntı yok. Yedek parça konusunda yardımcı olmamı isterseniz yazabilirsiniz. Destek veririm. Bundan sonra tekrar bakalım boşluk var mı? Yok. Bunu aynı şekilde sıkıyoruz. Sırasıyla kabloları takıp tekrar makineyi çalıştıracağız. Bunlarda artı eksi olayı yok. Kablonun yeri değişebilir. Ona sıkıntı yok. Kayışını aynı şekilde takalım. Şimdi makinemizi çalıştıralım, su aldıralım. Hemen programa getirelim. Mesela yirmi on beş dakika direkt ısıtmaya da geçer. Şu an makinemiz kullanıma hazır. Siz de yaptığım işlemden bir şeyler çıkartabilirseniz, öğrenebilirsiniz. Elinizde yatkınsa siz de bunu uygulayıp yapabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler de sorabilirsiniz. Çözüme ulaşırsanız, hiçbir şey yapmazsanız bir Allah razı olsun diyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.